Bir münazara yapıldı. Fakat şunu söyleyeyim. Her iki tarafta kibar ve nezih bir şekilde delillerini söyledi. Ömer Faruk Hoca ile bir kere tanışma fırsatı buldum. Bir sohbetimiz oldu yüz yüze. Birkaç kez telefonda. Ama bu münazara hakkında konuştuk birkaç kez. Ondan sonra bir kere görüştüm. Gerçekten derya ilme sahip genç bir hocam. İcazeti var, okumuş. Yani İslami şer'i ilimleri kemale gelecek noktada okumuş ve icazetini, yani diplomasını almış. İcazet çok önemli. İcazetsiz adama hoca denmez. Bu İslam hukukunda böyledir. Ömer Hoca çıktı. Delilleriyle, harfi cerinden tut, sıfatından, mevsufundan, uluvundan bir sürü delilleriyle anlattı. İlmi bir konuşma yaptı. Ona yakışan, kendine yakışan. Zaten orada da bitti münazara. Karşı tarafta Ebu Hanzala isminde biri, kimde okumuş, okumuş mu bilmiyorum. Kimde okumuş, icazeti var mı, yok mu? Ben yok diye biliyorum. Yani o, kimde okudu da bilmiyorum. Ama o da buna rağmen ezbere dayalı da olsa delillerini apaçık konuştu. Tamam, münazara bitti. Bitti olay. Şimdi ben dedim ki bu münazaraya gerek yok. Neden gerek yok? Ha bir de şunu söyleyeyim. İşte yok Ebu Hanzala Ömer Hoca'ya hoca dedi de Ömer Hoca ona hoca demedi de. Ömer Hoca o karşı taraf için bugüne kadar ne düşünüyorsa aynı muameleyi gösterdi. Karşı taraf Ömer Hoca'ya hoca dedi, ne kadar kibar demem, riyakar derim. Çünkü yıllardır Ömer Hoca gibilere kafir dedi bu adamlar. O gece bir hoca oldu. Burada bir riya var yani. Onu da geçtim. Niçin ben bu münazaraya karşıydım? Allah arşa istiva etti. Etti ya, inandık biz bunu. Ki keza e, Ebu Hanzala münazara içinde Allah mekandan münezzehtir dedi yani, Eşari gibi konuştu. Neyse, kapandı o konu. Ben niye bu münazaraya gerek yok dedim. Biz bu Allah arşa istiva etti meselesinden önce Ebu Hanzala'nın IŞİD terör örgütünü sevdiğini, desteklediğini, taraftar topladığını, IŞİD'liler benim kardeşimdir, onlara yapılan bana yapılmıştır sözünü tartışmalıydık, münazara yapmalıydık. Bir terör örgütü seviciliğinin meselesini konuşmamız lazım. İki, Ebu Hanzala ve taraftarlarının yıllardır Müslümanlara kafir demelerinin münazarasını yapmaları, yapmamız lazımdı. İstiva meselesi çok sonra yapılmalıydı. Yapılacaksa gerek yok da bu adamlar, bu adam başı çekiyor. IŞİD'liler benim kardeşimdir diyor, terör örgütü. Yani C I A'nin, Mossad'ın uşaklığını yapan bir terör örgütünü övüyor, seviyor, videoları var ortada. Bununla ben niye istivayı konuşayım ya? <laughs> Allah Allah. İstivalık biri değil ki o benim konuşacağım. Önce terörist seviciliğini konuşalım. İki, bana kafir diyorsun zaten. Yok hocam dedin, demedin. Bırakın bu riyakarlığı. Sen hiçbir zaman ne Ömer Hoca'yı ne beni ne de, de Müslümanları Müslüman görmüyorsunuz. Siz kafir diyorsunuz. Sizin gibi inanmayan herkese kafir diyorsunuz. Bunu tartışacaktık.
Bir de son dakikada bir tilki kurnazlığı gördüm. Son beş dakika. Videonun son beş dakikasında birinin bir rüyası, birinin bir lafı, hiç kimsenin kabul etmediği, herkesin reddettiği. Benim iki tarafla da kronik bir bağım yok. Ne Ömer hocalarla ne onlarla hiçbir kronik bağım yok. Ben ehli sünnet olan her cemaati severim. Ehli sünnet olan. Son beş dakikada kimsenin kabul etmediği efendim birkaç lakırdıyı son beş dakika kala pat dedi, konuyu oradan oraya döndürdü. Ben de dedim ki ulan dedim bu münazara istekleri şu son beş dakika için istenmiş. Yoksa Allah arşa istiva etti nasıl etti meselesi değil. Boş verin. Biz Allah'ın arşa istiva ettiğine, Allah'ın arşa istiva ettiğine iman ettik. Bütün müteşabih ayetlere Allah'ın nasıl inanılmasını istiyorsa öyle iman ettik. Ama kalkıp da IŞİD gibi bir terör örgütünü savunan kişilerle oturup münazara yapmayı bırak, gölgeleri gölgeme değsin istemem. Vatana ihanet edenle bırak münazara yapmayı, selamlaşmak bile istemem. Konu anlaşıldı değil mi? Girmeyecektim bu konuya. Hatta ben Ömer Hoca'yı aradım. Girme dedim, yapma münazara. Hocam bir kere kabul ettim dedi. İyi ettiysen ne diyeyim artık. Allah razı olsun. Çıktı taş gibi itikadımızı anlattı, indi. Bitti bu kadar. Kimse de galip geldi mi gelmedi mi? Ben öyle bir şeye bakmadım. Ömer Hoca on numara anlattı, bitti işte. Ben de anlattım. Bitti. Bir galibiyet aramıyorum. Ta, yıllarca ta, tahsil ettiğimi size naklettim. Bitti. El Fatiha.
Bu sohbetlerimizi sürdürebilmemiz için lütfen bu videonun altındaki süper teşekkür butonuna tıklayarak destek olun. Sizin katkılarınız sohbet kanalımızın devamlılığı için son derece önemlidir. Hayra vesile olan, hayrı yapan kimse gibidir. Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.